Elinize aldığınız zaman su faturasına iştahla bakabilir misiniz? O parayı seve seve götürüp devlete yatırabilir misiniz? Ben yatıramam. İçimde bir iğrençlik var, içimde bir nefret var, içimde bir kin var, içimde bir düşmanlık var. Bunu siz yapıyorsunuz, bunu devlet kendisi yapıyor, bunu müdür yapıyor, bunu belediye yapıyor. Ondan sonra efendim bu millet devlete vergi vermiyor. Sana vergi verin, gönül huzuruyla vergi veren adam rastlamadım ben Türkiye'de. Nerelere gidiyor para? Hangi pezevenklere gidiyor? Hangi İsviçre bankalarına gidiyor? Senin verdiğin vergi. Vallahi telefon parasını, su parasını, elektrik parasını yatırmaya giderken içim asla rahat etmiyor. Hiç mümkün değil. Rahatlıkla veremiyorum. Yoksa bu millet niye vergi vermesin devletine? Niye vergisini rahat rahat bırakmıyorsunuz ki? İşte Emlak Kredi Bankası'nı soyan horzumlar, kafirler, Yahudiler kol geziyor, meydanlara dolaşıyor. Sen devlete vergi vermiyor bu millet diye laf ediyorsun. Sana değil, kimse inanmaz sana. Evvela soygunları önle. Evvela insan yetiştir. Ey Cumhuriyet, insan yetiştir. Cumhuriyetin en büyük felaketi insan yetiştirememiş olmasıdır. İnsan. 70 senedir mekteplerde, ilkokullarda her gün söylüyorum bunu. Ve burada konuştuklarımı Genelkurmay Başkanlığı'nda da konuşmaya vallahi hazırım. Yeter ki fikir hürriyeti olsun. İnşallah. Fikir hürriyeti. Herkes inandığı gibi konuşabilsin. Ama Türkiye buna müsait değil. Mümkün değil. İlla benim düşündüğüm gibi konuşacaksın diyor adam ya. Kefene vuruyor sen. Şunu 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 açıklayacaksın diyor. Düşün, 70 senedir ilkokullarda her sabah o mini mini yavrulara 5. sınıfı bitirene kadar papağan gibi ezberletiyorlar. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak her sabah. Ama bakıyorsunuz ne doğru adam var, ne çalışkan adam var, ne namuslu adam var. Hani mektep? Vallahi Cumhuriyet'in mektepleri adam yetiştirememiştir, yeminle söylüyorum. İnsan yetişmemiştir. 70 seneden beri bu milli eğitim sistemleriyle okutulan öğrencilerden, insanlardan bir tane dünyada Nobel armağanı alan bir ilim adamı çıktı mı çıkmadı mı? Vallahi çıkmadı. Ne bir şair var, ne bir edebiyatçı var, ne bir romancı var, ne bir tıp ödülü, ne bir fizik ödülü, ne kimya ödülü, ne matematik ödülü almış bir tek ilim adamımız yok. Nobel armağanı alan insan yok. Afrika'da alan var. Bakın Afrika'da Nobel armağanı alan bir sürü siyahi adamlar çıktı, Cumhuriyetten çıkmadı Türkiye'de. Niye? İlim adamı yok. Yetişmiyor. Papağan gibi Türk'üm, doğruyum, cart curt cart curt demek de adam yetişmiyor, mümkün değil. İlim akıl ister, orijinallik ister, genişlik ister, bir kere fikir hürriyeti ister. Şu yasak, şunu konuşmak yasak, bunu söylemek yasak, bunu demek yasak. Yasaklı olan ülke vallahi kalkınamaz. İşte Rusya bakın çöktü 70 sene komünist yasaklardan dolayı. Huzurunuzda konuşan bir insan olarak bir din görevlisiyim. Hasbelkader aciz, naçiz, perişan bir hocayım. Vallahi 48 mahkemede 12 Eylül'den sonra 48 mahkemede anamdan emdiğim burnumdan gelmiştir.
Anamdan emdiğim vallahi burnumdan geldi. Parmaklarımızdan cereyanlar vererek bizi sorgulamaya tabi tuttular. Anamızı ağlattılar. Niye böyle söyledin? Niye ayet okudun? Niye hadis okudun? Muhammed Mustafa kim ulan diyor bana savcı. Kim ulan bu Allah diyor. 48 mahkemede çekmediğimiz kalmadı. Daha bu memleket kalkınabilir mi? Bir hoca bir ayet okumuş, ne var yani? Konuşmak suç, anlatmak suç, söylemek suç. Peki nasıl kalkınacaksın? Ben fikrimi söylemeyeceğim, öbürü söyleyemeyecek, öbürü söyleyemeyecek. Nasıl kalkınırsın peki? Nasıl medeniyet kurarsın sen? Yasak olan ülkede hayat olmaz, kalkınma olmaz, beyinler çalışmaz, zihinler çalışmaz. Zavallı adamlar. 48 mahkemede ya anamızdan emdiğimiz burnumuzdan geldi. Niye sen bu ayet okudun diyor, bu ayet diyor, laikliğe aykırı diyor. Hazreti Muhammed Mustafa laikliğe aykırıymış. Kur'an-ı Kerim laikliğe, bu laikliğin Allah belasını versin. Kur'an-ı Kerim ayetleri efendim laikliğe aykırıymış. Ben ebedi hayata inanmış bir adamım. Ben şuna inanıyorum ki mahşerde hayatımın hesabını Allah benden soracak. Ama neye göre soracak? Kur'an-ı Kerim'e göre soracak. Hepimiz hayatımızın hesabını Kur'an'a göre verecek miyiz, vermeyecek miyiz? Söyleyin. Peki bu laiklik ne? Hayatımızın hesabını laikliğe göre mi vereceksiniz? O halde laiklik bizi hiç ilgilendirmiyor, hiç santim ilgilendirmiyor. Bir Müslümanın laiklikle hiç alakası olamaz. Ben hayatımın hesabını mahşer günü laikliğe göre, bilmem ne ilkelerine ve inkılaplarına göre vermeyeceğim ki. Allah'ın kitabına, Kur'an-ı Kerim'e, Allah'ın Resulü Muhammed Mustafa'nın sünnetine göre hayatımın hesabını vereceğim. Seni ben nasıl rehber edinirim? Seni nasıl ben kabul ederim? Sen benim hayatımın hesabını benim adıma vermeyeceksin, ben vereceğim hayatımın hesabını. Kur'an'a göre yaşamak zorundayım. Kur'an'a göre düşünmek zorundayım. Kur'an'a göre hayatımı tanzim etmek zorundayım. Laikliğe aykırı oluyor diye beni cehenneme götüremezsin, beni Allah'tan koparamazsın, beni Muhammed Mustafa'dan koparamazsın. İşte müminler, kardeşler, görüyorsunuz ki dinsizlik cereyanı resmen bugün dahi devletin himayesindedir. Görüyorsunuz, samimi olarak buradan söylüyorum. Dinine bağlı, 5 vakit namazını kılan, içki içmeyen, kumar oynamayan, zina etmeyen, Allah Resulü yasaklamıştır diye yabancı kadınlara tokalaşmayan bir adam Türkiye'de genel müdür olabiliyor mu, olamıyor mu? Vallahi olamıyor. Ama şarap içen, her akşam şampanya patlatan, hiçbir namaz kılmadığı gibi secde bile etmeyen bir adam istediği dakikada genel müdür olabiliyor. Demek ki dinsizlikten yanadır idare. Niye bunu söylemeyelim? Bunu söylemek suç olur mu ya? Bunu söylemek suç olur mu? Niye böyle söyledin diyor. Devletin aleyhine konuştun. Vallahi olamıyor. Ama şarap içen, her akşam şampanya patlatan, hiçbir namaz kılmadığı gibi secde bile etmeyen bir adam istediği dakikada genel müdür olabiliyor. Demek ki dinsizlikten yanadır idare. Niye bunu söylemeyelim? Bunu söylemek suç olur mu ya? Bunu söylemek suç olur mu? Niye böyle söyledin diyor. Devletin aleyhine konuştun. Ya devlet bunu yapıyorsa konuşulsun, niye aleyhine olsun? Herkes erkekçe yaptığını söylesin. Hem yapacaksın hem de bir hoca söyleyince hakaretten mahkeme açacaksın. Rezalet. Vallahi dünya üzerinde Türkiye Cumhuriyeti kadar düşünceye, inanca, konuşmaya, fikir hürriyetine karşı çıkan başka bir devlet kalmadı dünyada. İğreniyorum ben bu sistemden. Vallahi bu rejimden iğreniyorum.
Adeta pislik görmüş gibi iğreniyorum bu rejimden. Düşünce yasak, konuşmak yasak, anlat. Peki serbest olan ne? Senin gibi düşünmek zorunda mıyım ben? Senin ilkelerine göre konuşmak zorunda mıyım ben ya? Kur'an-ı Kerim'e göre mi konuşmak, yoksa senin düşüncene göre mi konuşmak zorundayım? Ben Müslümanım, Müslüman Kur'an'a göre konuşmak zorundadır. Hadise bu kadar basit. İşte şimdi yürüyen bir kampanya. Efendim neymiş? Doğan çocuklar için nüfus müdürlüklerinden alınan nüfus kağıdına insanların dini yazılmamalıymış. İslam yazılmasın. O çocuk büyüdükten, 18 yaşına geldikten sonra isterse Müslüman olmalıymış, isterse ateist, dinsiz olmalıymış, nüfus memuruna gidip dinini kendisi yazdırmalıymış. Anne baba karışmamalıymış. Vallahi bunu yazıyorlar her gün gazetelerde. Dünkü gazetelerde Diyanet İşleri Başkanımızın da bu konuda açıklaması var. Şu memleket nerelere getirilmiş görüyor musunuz? Ne hale gelmiştir. Peki bir insan, bakın şimdi bir ayet okuyacağım ve konuyu toparlayacağım. Gerçi geniş bir konudur bu. Dinsizlik konusu. Ayetlerde geniş açıklamalar var. Allahu Teala'nın değerlendirmesini, Rabbimizin, Mevlamızın dinsiz, ateist yani Allahsız bir insan için Rabbimizin bu konuya nasıl nazar ettiğini, bu konuyla alakalı nasıl bir ayet gönderdiğini şu okuyacağım ayet-i kerimeyle izah etmeye çalışayım. Zaten vakit de yaklaşıyor. Bu dersimizde bu ayet ile iktifa edelim. Müteakip derslerimizde dinsizlik cereyanının sebepleri. Neden dinsiz oluyorlar? Neden Allahsız oluyorlar? Neden ateist oluyorlar? Neden bunları savunuyorlar gazetelerde? Bunun sebepleri var. 7-8 tane sebep tespit etmiş bulunuyorum. Bunları size peyderpey derslerimizde anlatmaya inşallah çalışacağız. Şimdi okuyacağım ayet şudur. Bakın Cenab-ı Hak dinsiz bir adamı, Allah'a inanmadığını söyleyen bir kişiyi, ateist dediğimiz bir kişiyi, bakın aynen şu ayette şöyle anlatıyor. Estağfirullah. Araf suresinin 179 numaralı ayeti. Sure-i Araf, ayet 179. Estağfirullah. Lehum kulubun la yefkahune biha ve lehum a'yunun la yubsirune biha ve lehum azanun la yesma'une biha ulaike kel en'ami bel hum edal ulaike humul gafilun. Sadakallahul azim. Şu ayetlere bakın. Bir kere kesinlikle bakınız, bu dinsiz, ben Allahsızım, dinsizim, ateistim diyen bu Türk yazarları, Türk çizerleri, kendilerine haşa münevver, aydın, maydın, entel diyen bu kişileri Cenab-ı Hak tek kelimeyle ülaike kel en'ami, bunlar hayvanların ta kendileridir diyor. Bir kere bunlar insan değil.
Bir kere dinsiz adam vallahi insan değildir. Ayet söylüyor, ben söylemiyorum. Ülaike kel en'ami. Hayvanın ta kendisidir diyor. Bu Kur'an ifadesidir, benim değil. Hatta daha da ileri gidiyor Kur'an. Belhüm edal, hayvanlardan daha aşağılıktır diyor. Bakın. Belhüm, bel aksine, hüm, o dinsizler, ateistler, edallü, hayvandan daha sapık ve şerefsizdir. Her dinsiz şerefsizdir. Çünkü hayvanın şerefi yoktur. Her dinsiz hayvandır. Her dinsiz şerefsizdir. Her dinsiz namussuzdur. Bunu Kur'an söylüyor, ben söylemiyorum. Çünkü hayvanın namusu yoktur. Eğer Türkiye'deki bu ateistler, başta Sivas'ı kana boyayan melun oğlu melun bu ateist ve diğerleri zerre kadar yürekleri, zerre kadar cesaretleri varsa televizyonda canlı yayın olarak açık oturum tertiplesinler. Kendilerini hayvan olarak ispat etmezsek davamıza döneceğiz. Ama mümkün değil. Adamlar devletin himayesinde. Arkalarında basın var, arkalarında sektör var, arkalarında rektör var, arkalarında milyarlar var bu adamların. Bir hoca hiçbir desteğe sahip değil. Hiçbir hocanın Türkiye'de desteği yoktur, devleti yoktur, idaresi yoktur, arkasında